Bu savaş olaylarından dolayı geri dönmek zorunda kaldım. Çok zor şartlar altında döndüm. İlk sabah bomba sesleriyle uyandık. Arkadaşımla birlikte hemen markete gittik. Erzak aldık. Dönüşte bombardıman başladı. Koşa koşa eve gittik. Eve giderken paraşütle inen askerleri gördük. Eve gittikten sonra hemen haberlere baktık ve sığınağa gitmemiz gerektiği yazıyordu. Hemen sığınağa koştuk. Metroların altında sığınak vardı. Oralara girdik. Oraya girer girmez bombardıman tekrar başladı. Arkasından evimizin altında sığınak olduğunu öğrendik. Ve orada kalmaya karar verdik. Çünkü orası daha güvenli ve daha temizdi. Arada hava almaya çıktığımız zaman bomba seslerini duyuyorduk. Tekrar hemen sığınağa koşuyorduk. Tabii bu arada da Türkiye'den destek bekliyorduk ve Türkiye tren yolladı. Ama bizim gara gitmemiz çok zordu. Taksi aradık, bulamadık. Biz de tanıdık bir Azeri abi vardı, onu aradık. O bize yardım etti. Geldi bizi gara götürdü. Onun da arabası kurşunlanmıştı. Ona rağmen bizi gelip aldı. Gara gittik ve biraz orada bekledikten sonra tren geldi. Trene bindik. Trende bomba seslerini duyduk. Bazı yerlerde tren ışıklarını kapattı. Çünkü üstümüzde uçuşlar vardı. O yüzden beklemek zorunda kaldık. Bazı yerlerde de sadece ışıklar kapalı gittik. Yeme içme sorunumuz vardı trende. Çünkü gerçekten kimsede hiçbir erzak kalmadı. Romanya sınırına kadar herkes aç susuz kaldı. Ama oradan sonra Kızılay'ın çadırından herkes istediği şeyi alabildi. Orada herkes karnını doyurdu. Arkasından tekrar kalkıp da Romanya Havaalanı'na gittik. Otobüslerle gittik tabi oralara da. Romanya Havaalanı'nda biraz bekledikten sonra bizi uçaklara bindirdiler ve Türkiye'ye geri yolladılar. Şimdi ben geldikten sonraki haberlere de bakıyorum. Harkov'da benim yaşadığım yerlere bomba atmışlar. Evimin çok yakınına. Okulumun yanına atmışlar. Okulun camları patlamış. Bizim her gün geçtiğimiz sokaklara bomba atmışlar. Bilmiyoruz biz de hani ne yapmamız gerektiğini şu anda. Üniversitemiz hakkında hiçbir fikrimiz yok. Bir daha dönmek de istemiyoruz ama tabii ki de üniversitemizi de bitirmek istiyoruz. Devletten yardım bekliyoruz.